Evet arkadaşlar, Ömer'in kanalına hoş geldiniz. Alkışlasana lan. Arkadaşlar bugün sizlere e, benle Yusuf galiba ya da benle Yusuf değilsek Yusuf'la Ömer maç yapacaklar. Onu izleyeceksiniz, izleyecek, izleyeceksiniz. Ya vlog tarzı gibi bir şey. Bu videolara, bu tür videoların gelmesi için abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Beni bazı videolarda görmeyeceksiniz çünkü ben gidiyorum. Mersin'e. Yallah habibi. Beni bir tane videoda görebilirsiniz. Bir de bu videoda. Ben bu akşam dört buçukta gidiyorum. Neyse konumuz o değil. Ee, benle Ömer'miş, Üf, Yusuf mu maç yapıyoruz yoksa siz, senle Ömer?
Benle Yusuf.
Tamam. Ben niye yapmıyorum lan? Geçen videoda, diğer videoda ben yapmıştım. Neyse ben de
Tamam. Kardeşim kaleler neresi?
bilmiyorum.
Medine ben oynayacağım.
Yo.
İzleyiciler beni sevdi.
Arkadaşlar eğer beni sevdiyseniz
Gördüğünüz gibi çocuk gasp ediyor. O yüzden beni daha fazla seviyorsunuz.
gasp etmiyorum. Arkadaşlar ya tuvalete geliyormuş gibi.
Kardeşim tutar mısın? Kameraman sensin.
Tuvalete geliyormuş gibi şöyle çekme.
Hadi yahu. Ya bu ne?
Arkadaşlar beni sevdiyseniz abone olun. Ee,
Bildirimleri açın.
evet. Unutmadan.
Ya da yorum atın, abone olun.
Evet. Arkadaşlar benim de hesabım var. Bunun şeylerine girebilirsiniz.
Ama video yok.
Ee, atacağım bundan sonra. Ee, şey yapabilirsiniz. Neydi ya?
İki saat konuşuyorsun.
<laughs> Bunun takipçilerine bakın zaten ben böyle Galatasaray forması gibi böyle çekmişim. Görürsünüz yani. Ee, ben e, eve gidince zaten video, <laughs> video atacağım. Ona bakarsanız beğenirsiniz, beni de takip edersiniz. Bir de İstanbul'a geldiğim zaman böyle videolar çekebiliriz. İnşallah.
Seneye inşallah çekebiliriz.
Arkadaşlar dün nikah vardı. Bu salak gelseydi biz onu da çekecektik.
Ne yapayım, annem izin vermedi.
Ama Funda yenge, bunun annesi izin vermediği için e, ben gittim, Berat gitti, bu gelmedi. Bu da gelmedi.
Bu trik oyun oynuyor.
Bu bir ara uyumuştu.
He.
Hatta bunlar bir ara gelecekti.
Ya sen tut ya kamerayı.
Ya sus be. Ben takipçilerle anlaşıyorum işte güzel güzel. Beni sevdiler. Ben iyi kalpliyim canım.
Ya Medine ben oynayayım.
Ben zararsızım. Lan ver lan.
Yusuf senin kalen o beyaz yer, benim kalem burası.
Ben kötü çekiyorum oğlum ya.
Bak bak bir gibi. Ya da durun, ben kam kaleye getiriyorum. Kale burada mı? Orada orada.
Aa.
Lamba.
Lan burada burada.
Lamba.
Wow. <laughs> Arkadaşlar size gizlice bir... Oh! <laughs> Yüzüme geldi. Bir şey göstereceğim. Sessiz olun.
Öğretmenim.
Şşş.
Öğretmenim.
<laughs> Sessiz ol.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu ayı olan çocuk bunu darmadağın etti.
<laughs> Ayı mı? Sen e, bu ayıysa sen de zürafasın. Arkadaşlar şimdi Miraç'ın ne izlediğini göreceğiz ama Miraç'ın bundan haberi yok, susun. Bakın arkadaşlar.
Kod adı kırlangıç.
Şu da kendisi. Tam neyse sonra bize kızar. Kızamaz da neyse. Arkadaşlar böyle yağmur yağıyor. Tam görünmüyor.
Evet arkadaşlar, size maçımızı anlatacağım.
Bok bok.
Şimdi ben Yusuf maç yapacağız.
Evet.
O Yusuf o.
Ee. <laughs>
O kale de boş olacak.
Ne?
Kale küçük olduğu için boş kale yapıyoruz.
Ne? Ne?
Öyle de maç yapacağız.
He.
yirmide bitiyor.
He. Zaten salak.
Eğer annem yine odayı basarsa
<laughs> Bence biz o on dakikaya kadar burada kalalım. dokuz dakika da içeride geçiririz. Bir şey olmaz.
yok. Hadi hadi maç başladı. Dur.
Sonra anam bana kızar.
Çıktı.
Aa, karnım çok ağrıyor.
Başla.
Başlasın. Bekleyin, ben de şurada e, salıncakta sallanayım. Benim keyfim de keyiftir ha. Yemin ederim. Ay elim girdi. Özür dilerim. Arkadaşlar beni o... <laughs> beni sevdiyseniz abone olun ha, bakın.
Gol.
Ben çok iyi bir kalpliyim.
Allah bir sıfır.
Benim de bir hesabım vardı. Ee, bekleyin arkadaşlar, size bir şey söyleyeceğim.
Medine maçı anlat. Aa. Yine.
Arkadaşlar benim hesabım da vardı, böyle çok bir milyon aboneye ulaşmıştım.
beş yüz abonesi vardı.
Evet, bu biliyor.
Bu arada bir sıfır Yusuf yeniyor maçı.
Ee, <clears throat> ben bir kız bir kız yüzünden kanalımı kapatmak zorunda kaldım.
Gol. iki sıfır. İşte bir bir.
<laughs> Lan top nerede? Oh. Bu gece Urfalıyım.
Direkten döndü.
Arkadaşlar biz bu arada Adıyaman Kahta Karadutluyuz. Kahta.
Tereddütlüyüz. <coughs> Bir okul şeyinden bahsedelim. Ömer dersleri nasıl? Türkçeden kaç alıyorsun? Matematikten kaç alıyorsun mesela?
Türkçeden iki yanlış yapmıştım.
Ne?
Matematikten iki yanlış.
Hmm.
Fenden bir yanlış, hayat bilgisinden bir yanlış. İngilizce full.
Hmm. Full yanlış.
İngilizce full doğru.
Ha.
İngilizce iyi.
Arkadaşlar Yusuf kreşe gidiyor. Onun için onun derslerini sormayız. Arkadaşlar benim derslerim de e, Türkçem yüz, matematiğim yetmiş, biraz zayıf alabilirim.
Var mısın ya?
Matematik, matematik, el var, el var. Matematik çok zor biraz. Fen de e, yüz, o, o. Her şeyim yüz ama matematik işte biraz zayıf, yetmiş.
Yalan atıyor.
Yemin ederim. Ne kültürüm falan hepsi yüz. Arkadaşlar bu arada ben <laughs> ben beşinci sınıfa gidiyorum. No, no, no. Ben burada yaşamıyorum. Ben burada bunlar, bu şahısları <laughs> görmek, görmek için geldim. Birden koh vardı, onun için geldim.
Ya sen müzik çek, ne anlatıyorsun iki saattir?
Siz bir şey konuşmuyorsunuz ki, mal mal top oynuyorsunuz. Ben de ne?
Şu an bir bir değil mi? Evet.
Ne? <laughs> Ben bilmiyorum valla, ben takip etmiyorum.
Kale çok küçük ya.
Hadi yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Biraz Ömer skills yapalım da.
Ömer üç dakika sonra içeriye geçeceğiz ha.
Niye?
Sonra annen gelir. dokuz dakikayı da zaten orada geçiririz. dokuz dakika yirmi üç saniye.
Yok.
<laughs> Burada öyle gözüküyor, ben de onu söylüyorum. Gol mü?
Yok. Direkten döndü.
Ömer başlatıyor. Ömer kafayla başlattı. Yusuf aldı topu. Yusuf alamıyor. Ömer alıyor. <coughs> Hangisi gol atacak? Belli olmayan bir ilişki. Ve Yusuf gol!
Başla. Avantaj kardeşim.
<laughs> Hadi Yusuf kalk. Bu oyun gerçek oyun değil arkadaşlar. <laughs>
Gol. Gol.
E sen mi attın?
üç bir.
Sen kendi kalene atmış oldun ha.
üç bir, üç bir.
<laughs> Arkadaşlar Ömer'in e, yüz, yüz, yüz abone ve de bin abone olmasına
Arkadaşlar üç abone
<laughs>
abone olun, kırk abone olun. kırk abone olmak istiyorum. üç abone var, kırk abone.
Lan yüz olsun bari. Arkadaşlar benim yüz doksan üç e, <clears throat> bu hesabımda benim gördüğümüz gördüğünüz hesapta benim bir sürü videom vardı.
Bir yüzü yüz yılda. yüz abone değil, yüz yılda olan. Oh.
E, bine de ulaşmıştım.
Lan kale.
beş yüz takipçiydim. Ama biri sayesinde hepsi toz olup uçtu. <laughs> Bu gece
Gol.
Lan ben boş kaleye çekiyormuşum.
üç iki. Geliyorum.
Arkadaşlar beni mi sevdiniz, Ömer'i mi yoksa Yusuf'u mu? <laughs> Yusuf'u mu? Yusuf diyenler beğensin, Ömer diyenler like atsın. Ben diyenler abone olsun, abone olsun. Yani şaka, şaka amaçlı diyorum yani.
Oğlum. Beğenmek ve like atmak aynı şey.
Ne alaka, ne bileyim ben. Hadi bir dakika kaldı. Bir dakika sonra kapatacağım ha.
Bir dakika sonra kapatma.
Ben kapatmayacağım.
Kapatmadan odaya geçeriz.
Tamam. elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört.
Üç üç. Evet. El yok omuz omuz.
Hareket yap.
Siz de gördünüz omuz.
Hareket yap. Tamam hadi. Hadi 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 hadi. Şş, hadi.
Top nerede?
Hadi. Lan ben gidiyorum valla. Siz burada kalırsanız kalın.
Maç bitti. Berabere üç üç.
Bye bye. Işıkları kapatın. Love. Love. Yoni yoni.
Evet.
Oh.
Bir de bana vuracağım mı?
Aa.
Tamam, bir de bana vurma.
Kaçma lan. Yani içeriye bakak mı? Seni çekmiyorum. Arkadaşlar içeriye gösteremiyoruz. Bazı kişiler var. Lan kameram bulanık gösteriyor. Kamera nerede? <laughs> Kamera görmüyor.
Eğer bu videoya
Bak yapma.
eğer bu videoya başlangıç olduğu için
Ömer, Ömer çek bizi çek.
biraz az like söylüyorum.
Gel.
Bu videoya ilk uzun videomuz olduğu için az like söylüyorum. Bu videoya on bin like gelirse bunun ikinci bölümü geliyor.
Oha. Oha, o kadar isteme. Bir de az diyorsun on bin like.
Oğlum on bin, bak diğer Ömer Eymenler yapıyor.
Oh.
iki yüz bin falan oluyor. Bizimki niye olmaz?
Geri zekalı.
Benim adım Ömer. Onun adı da Yusuf. Ne fark eder lan?
Onların kamerası güzel. Biz tabletten.
Gibi.
Lan! Lan! Şura mı senin?
Kod adı kırlangıç.
Birisi izliyor misafir olarak, kendisi izlemiyor.
Wow. Hop hop.
Bize...
Burada götür.
Bu beni boğacak. Hayır.
Rengimi görenler romanlıyor.
Ne oldu? Bak seni döverim ha.
Adamın tipi komik değil mi?
Arkadaşlar bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar, arkadaşlar baştan güzel mi?
Lan trik şeyle atsana. Oğlum.
Raştan güzel mi arkadaşlar?
Topla topla.
Arabi haş haş hokka.
Bu da Arabi kısardı.
Arkadaşlar.
Allahu Ekber.
Savaşa tam. Gel.
Televizyona beşlik attı.
Üzerime atla.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Biraz Miraç'ın şey, izlemesini engelleyelim.
Ben gittim ayrı derken.
Bizi gel. Şöyle izlemesin.
Evet.
Bok atarsın.
Beni de.
Evet. <laughs> Miraç Medine büyük kavga. Kameramıza top geldi.
Sen
<laughs> Kameraya gop, kameraya top atan saldırıcı kişiye Yusuf saldırmaya çalışırken saldırsana, ne gülüyorsun lan arkadan?
arkadaşlar. Ne?
Eğer sen böyle yapıyorsan bunu kapatalım.
Oğlum bak düzgün durun, dövmeyin sizi.
Arkadaşlar bir tekme attım, bunu gördünüz mü? Ömer çekti.
Kameraya arda arda toplar geliyor.
Ama çocuğa kaçmasın döverim. Bak çocuğu.
Oğlum bir gidin lan.
Mehmet amca.
O videoları göstereyim mi Funda yenge, Ahmet amca?
Biliyor ki.
Mal beni vur, bana vurduğunuz videoları.
Bu gece
Bir daha yapsana.
ne yapayım?
Dur.
Yüz, e, Miraç'a saldırıya geçin.
Hayır.
Hayır. Hayır. Lan! Atın mı?
Aha. Miraç Orhan saldırıya geçmiyor.